Çorba göndermişsiniz İsmail ile. Zahmet etmişsiniz.
Hastaymışsınız. Tez vakitte şifa bulursunuz inşallah.
Zamanınız hayır olsun.
Bacım Sultan abam göndermiştir. Hasta değende.
Şeyh babamdan getirdiğiniz menfi haber bütün konağı üzmüştür. Ama onun için değil. Geçen gün burada size söylediklerim içindir. Burada iş görürsünüz, beyimizin danışmanısınız deyi, bizim de emir kulumuz olacak değilsiniz.
Müsaadenizle. İşlerim vardır.
Sözümüzle sizi incittiysek eğer...
Bana mı sordun şeyhin kızını bana isterken?
Şahin.
Kes bre kes! Nerede görülmüş sahibi varken itin fikrinin soruldu? Kes dedim bre! Kes! Bana değil, sana hayır der şeyh, bilmez misin? İti değil, sahibini tanır elbet.
Cevabına bakılırsa sahibini iti kadar da tanımaz.
Beyim! Beyim! Beyim!
Biz verememişiz belli. Sen o diline terbiye ver.
Beyim!
Bir dahakine sarıya bırakmam, bilmiş ol.
Beyim çıkalım. Çıkalım. Hadi beyim.
Tamamdır Yunus Efendi. Tamam. Meşgul ettik sizi. Varın siz vazifenizin başına dönün. Onun anlayacağı dilden konuşmasını biliriz biz.
Benden pek haz etmezsiniz bilirim Yunus Efendi. Hakkınızdır da. Hoş olmayan şeyler elbet aramızda olanlar.
Olanlar oldu. Ölenler öldü.
Siz şiir mi yazarsınız?
Yazmam. Şair olan sizsiniz.
Yazmaz, söylersiniz o vakit. Şiiri ille yazmalı mı? Söylenen şiir olmaz mı? Konuşmak isterdim elbet. Ama yardımınız için teşekkür etmeye geldim. Gitmeden.
Nereye gidersiniz?
Tek bildiğim konaktan gitmem gerektiği. Hem de hemen. Candaroğlu tehdit etmez. Yapar, bilirim. Oğlu olsan da.
Gidecek yeriniz var mıdır?
Bildiğim yerlerin hepsi onun tanışı, ahbabı. Ama bulurum bir hal çaresini. Siz beni düşünmeyin.